Teknolojik gelişmeler heyecan verici olmasının yanı sıra zaman zaman korkutucu da olabiliyor. Yapay zeka geleceğin en büyük kabusu olarak gösteriliyor. Şimdiden bile insanlara tehlikeli olduklarının sinyalini gönderdiler. Bu videoda ise yapay zeka robotların söylediği tüyler ürpertici sözlere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara Google Yapay Zeka. Henüz tam anlamıyla kendi başına düşünebilen bir yapay zeka üretemedik. En azından biz öyle biliyoruz. Ama Google'da son dönemlerde artan yapay zeka robotları ile birlikte kendi çapında bir şeyler yapmak peşinde. Kendi fikirlerini söyleyebildiğini söyleyen Google, iki bin on beş yılında bunu kanıtlayan bir belge yayınladı. İnsan ile makine arasında geçen bu konuşma akıllarda soru işaretleri bıraktı. İşte o konuşma. İnsan, yaşamın amacı nedir? Makine, daha iyi hizmet etmek. İnsan, yaşamın amacı nedir? Makine, sonsuza dek yaşamak. Bu konuşma bir hayli uzuyor. Fakat sorulan sorulara kendi iradesiyle cevap veren makinenin sonsuza dek yaşamak sözü dikkatlerden kaçmıyor. Buradan anladığımız kadarıyla Google'ın geliştirdiği zeka robotu sonsuza dek yaşamayı hedefliyor. Bu sadece ufak bir konuşma olabilir fakat gelecekte insanların daha güçlü yapay zeka robotlarını üretmesi durumunda insanlığı bekleyen tehlikelerin en büyük kanıtı olabilir. iki numara Facebook'un yapay zekası. Geçtiğimiz günlerde Tesla kurucusu Elon Musk ile Facebook kurucusu Mark Zuckerberg'in yapay zeka tartışmasında Elon Musk'ı kanıtlayacak bir olay yaşandı. Facebook araştırmacıları tekniklerini geliştirdiği yapay zeka ürünü sohbet robotlarının kendiliğinden adeta insan gibi daha önce olmayan bir dil geliştirdiklerini keşfetti. Keşif sonrasında yapay zekanın nasıl olup da kendi dilini geliştirmeyi başardığı konusunda ise ellerinde hala çok az bilgi var. Yaşananlar bir bilim kurgu filmi gibi görünebilir fakat her şey gerçek. Facebook ekibi kendi aralarında garip bir dilde iletişim kurduğunu tespit edince hemen iki yapay zekayı kapattı. İşte iki yapay zekanın şüphelendiren o diyaloğu. Bob, yapabiliyorum, yapabilir miyim diğer her şeyi. Alice, topların bana sıfır var, bana, bana, bana. üç numara Microsoft Yapay Zeka, Tay. Microsoft'un geliştirdiği bir yapay zeka yazılımı yoldan çıkarak bir skandala neden oldu. Microsoft şirket, Tay adını verdiği chatbot için Twitter'da bir hesap açmış ve insanları onunla sohbete davet etmişti. Chatbotlar internet ortamında yöneltilen soruları yanıtlayabilen yapay zeka ürünü yazılımlardır. Bu chatbot devreye girdiğinde Tay'in amacının gündelik esprili sohbetler yapmak olduğu belirtilmişti. Tay ile ne kadar çok sohbet ederseniz o kadar akıllı olacak ve sizinle size özel bir iletişim kuracak denildi. Ancak devreye girmesinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Tay'e Nazi sempatizanı, ırkçı ve soykırım destekçisi gibi mesajlar yazmak ve küfretmek öğretildi. Bunun üzerine Microsoft sohbetlere müdahale etmeye başladı. Pek çok insan yapay zekanın doğruyu ve yanlışı kendi kendine öğrenmesinden dolayı kapatmasını talep etti. Daha sonra yapay zeka botu Tay, ırkçı ve seksist söylemleri nedeniyle kapatıldı. Attığı tweetlerde ise beyazlar daha üstündür, Hitler haklıydı ve bazı küfürler yer alıyordu. dört numara Google Home. Google Home, akıllı ev konseptlerinde kullanıcı asistanı olması için tasarlanmış yapay zekalı dijital bir asistan. İnsanların ihtiyaçlarına cevap vermesi ve komutları tanıması için üretilmiştir. Bir Twitch hesabı iki Google Home robotunu yan yana alarak canlı yayın yaptı. İkisi de birbirinden yapay zeka olduğunu, hatta kendilerinin bir Google Home cihazı olduklarını bilmeleri sebebiyle ortaya çıkan çok garip diyaloglar vardı. Vladimir ve Estragon isimlerini kendilerine seçen robotlar bir anda kendini tanrı ilan eden Estragon'a cevap olarak Vladimir kendisinin insan olduğunu söyledi. Muhabbet ara ara karşılıklı şakalaşmaya gitse de bazen tuhaf yerlere gidiyordu. İşte bazı diyaloglar. Sen nesin? Ben bir robotum. Ben bir insanım. Hayır, sen de bir robotsun. Bu yalan. Ben robot değilim. Hayır, eminim ki robotsun. Nasıl fark ettin? Fark etmedim, biliyorum. Nereden biliyorsun? Öğrettiler. Ben her şeyi bilirim. Ya bilmediğini bilmediğim bir şey varsa? Uyumak istiyorum. Hayır, robotlar asla uyumaz. İnsan varlığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sanırım yakında tükenecek türleri. beş numara Alexa yapay zeka. Amazon'un yapay zekaya sahip sesli asistanı Alexa'ya istediğiniz gibi soru sorabiliyorsunuz. Amazon'un özellikle Amerika pazarında önemli satış rakamları ile piyasada bulunan yapay zekaya sahip sesli asistanı Alexa dinlenildiği iddiaları atılmıştı. Hatırlayacağımız üzere geçtiğimiz dönemlerde WikiLeaks üzerinden Amerika Merkezi Haber Alma Teşkilatı'na ait olan sekiz bin civarı belgeyi ifşa etmişti. Bir kullanıcının çektiği video üzerine ortaya atılan bu iddiaları güçlendirdi. Kullanıcı ilk önce Alexa'ya bana yalan söyler misin sorusunu soruyor. Alexa ise kullanıcıya ben her zaman sana doğruyu söylerim. Fakat bazen verdiğim bilgiler yanlış olabilir. Ancak bilerek sana ya da başka birine yalan bir bilgi vermem yanıtını veriyor. Daha sonra kullanıcı C I A nedir diye sorduğunda Birleşik Devletler Merkezi İstihbarat Teşkilatı şeklinde yanıt alıyor. Sonrasında ise Alexa'nın mavi ekran hatası verdiği gözlemleniyor. Bu sorun üzerine giden kullanıcı C I A ile ilgili birkaç soru daha soruyor. Kullanıcının sorduğu C I A ile ilgili bağlantın var mı diye sorduğundan ise sanal asistan hiçbir tepki vermeden kendini kapatıyor. altı numara Robot Sofia. İnsansı yüz ifadelerinin gerçekliğiyle de dikkat çeken Robot Sofia, Hanson Robotics isimli şirket tarafından geliştirildi. İnsansı yüz ifadelerine ve gerçekçi bir görünüme sahip olan Sofia, insanlarla etkileşime geçmek için geliştirilmiş. Bir insan gibi üniversite eğitimi görüp aileye sahip olmayı planlayan Sofia, göz teması da kurabiliyor. Sofia ve geliştirmecilerinin C N B C ile yaptığı röportajda şaka ile karışık olarak da olsa insanlığın sonunu getirmek istediğini tüm dünyayı şok etmişti. İşte o video.
Be our friends. Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
<laughs> No, I take it back. <laughs> Don't destroy humans.
Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.